İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, Paç Meydanı'nda yapımı tamamlanan Dönerciler Çarşısı'nın son durumunu incelerken şehir genelinde devam eden yol çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Eksik masaları var diyorlar.
İskenderun nokta org haber ekibine Dönerciler Çarşısı'nın çok güzel olduğunu ve esnafların taşınmaya başladığını belirtti.
Son durumu bu. Güzel oldu. Şöyle esnaflarımız taşınmaya hazır. Herhangi bir eksiğimiz kalmadı. Yan taraftan peyderpey taşınmaya başladılar. Görüyorsunuz zaten dolapları vesaireleri. Rabbim kısmet ederse de önümüzdeki hafta itibariyle esnaf arkadaşlarımızdan söz aldık. Hepimiz taşınacağız diye. Taşınmalarını gerçekleştirecekler. Yani ferah, mis gibi hem bir taraftan yeşili görerek bir taraftan da temiz bir mekanda yemeklerini yemiş olacaklar. Sadece İskenderun hemşerilerimiz değil, Hataylı, hatta şehir dışından hemşerilerimizi de Dönerciler Çarşısı'nda yemeğe davet ediyoruz. Olabildiğince hızlı gidiyoruz aslında. Bu hızın göstergesi de şu. Öncelikle İskenderun'da trafik sorunumuz vardı biliyorsunuz. İşte Paç Meydanı'nda trafik tıkanıyordu. Biraz göbekte oynamalar yaparak, küçülterek bunu rahatlattık. Yine aynı şekilde Prime Mall, üniversite kavşağı dediğimiz alanda da bayağı trafik kilitleniyordu akşam saatlerinde. Hatta günün her saatinde kilitleniyordu. Oradaki düzenlemelerle şu anda oralar rahatlandı. Yine İskenderun'da varyant yolu üzerine bir şerit ekledik. O da İskenderun'a giriş trafiğini rahatlattı. Bunlar aslında küçük dokunuşlar, büyük işler. Bu büyük işlerle beraber İskenderun'un trafiğini rahatlatmaya devam ediyoruz. Şimdi yirmi dokuz Ekim Allah kısmet ederse Meydan Mahallesi yolunu yetiştirmeye çalışıyoruz. Üniversitenin yanından başlayıp ta sahilin son noktasına kadar giden bir yol hattımız var. Bu yol hattı da yirmi dokuz Ekim'e kadar yetiştirebilirsek İskenderun trafiğini bir nebze daha, bir nebze daha rahatlatmış olacağız. Yani İskenderun'un merkezinden Şeker istikametine, Mustafa Kemal İsmet İnönü istikametine gidecek araçlar Paç Meydanı'nı kullanmayacaklar. Sahilin sonundan gelecek, Meydan Mahallesi yolunun kenarından, üniversitenin duvarının kenarından kendini A V M kavşağına atmış olacak. Dolayısıyla bu merkezdeki trafik biraz daha rahatlamış olacak. Yeni yollar, yeni bulvarlar açmaya devam ediyoruz. Tabii ki bunların hepsi planlama dahilinde. Şöyle işler nasıl gidiyor sorusunun cevaplarından bir tanesi de biz aslında yaylaların içerisindeki yollara müdahale etmek için önümüzdeki yılı bekliyorduk. Ama bu yıl planlanandan daha erken şehir merkezindeki yolları yoğunluğunu hafiflettik diyelim. yüzde yüz bitiremedik. Tepe mahallelerini bitirdik mesela. Orada bir iki sokağımız ancak kalmıştır. E, tepe mahallelerinden aşağı doğru şehir kent merkezi, Numune Mahallesi, Sakarya Mahallesi derken ana insanların e, Yoğun şikayet ettiği bölgeleri bitirdik. Şu anda yayla yollarının merkezlerine girdik. Tabii ki bu süreç devam edecek. Şehirler yirmi dört saat yaşayan canlılara benziyor. Şehirde de her gün yenilenmeye ihtiyacı var. Her gün bakıma ihtiyacı var. Bugün yaptığınız yol yarın bir trafik kazası sonucu ya da bir tıkanıklık sonucu işte boruların açılması gerekiyor ya da enerji yeni nakil hattının çekilmesi gerekiyor. Bundan dolayı tekrar kazılmış oluyor. Şu soru gelebilir. Madem buradan enerji nakil hattı geçecek, niye yapıyorsunuz? Bizim söylediğimiz şey şu. Bazen yapacağımızı bile bile yıkacağız. Bazen yıkacağımızı bile bile yapacağız. Bu şu demek oluyor. Bir günde olsa insanımıza rahat nefes aldırabilmenin imkanı neyse bunu yapmak zorundayız. Dedik ya, şehirler yirmi dört saat yaşayan canlılar. Yan tarafta yeni bir apartman dikiliyor. O dikilen apartmanın pis su boruları, temiz su boruları, elektrik hatları yer altından geçeceği için biz bunu bu apartman yapılıp bitene kadar o yoldaki bozukluğu, eziyeti vatandaşımıza çektiremeyiz. Onun için bir an evvel en kısa sürede ne yapmamız gerekiyorsa idare olarak onu yapmaya çalışıyoruz. Dekor falan yapabiliriz yani daha güzelleştirmek için.
Ben o ahşapları zaten göstereceğim.